Herkese selam. Kıvırcık Dede kanalına hoş geldiniz.
Evet, bugün mutlak değerleri anlatacağız sevgili öğrenciler. Mutlak değerin tanımından başlayalım. Birçok işimize yarayacak, sonra kurallarına geçeriz. Mutlak değerin tanımı x reel sayılar olmak üzere x'lerimiz sıfırdan büyük ve eşit için x sayısına ve x küçük sıfır için eksi x sayısına eşit olan reel sayılara x reel sayısının mutlak değeri denir. Ve iki çizgi arasına x ile gösterilir. Buradaki esas önemli noktamız şu. Eğer mutlak x'imiz varsa dikkat edeceğimiz, yani tanımdan anlayacağımız esas şey şudur. Bir pozitif mutlak değerin içinin bir pozitif olması, bir de negatif olması şeklinde iki aşamadan oluşacak olduğunu bilmektir. Eğer pozitif olduğunda mutlak değerin içi x diye çıkar. Eğer negatif olduğunda mutlak değerin içi eksi x değeriyle çıkar. Yani eksiyle çarpımı şeklinde çıkar. Aşağıda fonksiyon değerimiz vardır zaten. O da fonksiyonlarda da aynı kural geçerlidir. Kısaca mutlak değer gördüğünüzde mutlak değerin içi pozitif mi negatif mi sorusu kesinlikle sorulması lazım. Basit temel yargılardan birkaç tane örnek inceleyelim şimdi. Mutlak yedi bir sayı değeri var. yedi pozitif bir sayı. Pozitif olduğu için ne nasıl çıkıyordu? Sıfırdan büyük olduğu için aynen dışarı çıkıyordu. Aynen dışarı çıkar. Mutlak değerin içi bir sayı. Eksi yedi. Eksi yedi olduğunda, yani sıfırdan küçük olduğu için mutlak değerin içini bir de neyle çarpıyoruz? Eksiyle çarpıyoruz. Eksiyle eksinin çarpımı artı olduğu için o da pozitif çıkıyor. Ortaokulda öğretilen hani mutlak değer gördüğünüzde her zaman pozitif yazılır ibaresinin esas kaynağı burasıdır. C şıkkındaki diğer bir soru dört eksi kök üç. Şimdi burada mutlak değerin içi dört eksi kök üç. dört eksi kök üç ifadesine baktığımızda mutlak değerin içi pozitif mi negatif mi? E, dört daha büyük bir sayı olduğu için, kök on altı olduğu için öyle düşünelim, hemen değiştirdiğimizi, kök on altı mı büyüktür, kök üç mü büyüktür? Kök on altı daha büyüktür. O yüzden mutlak değerin içi pozitif çıkıyor. Aynen dışarı çıkartıyoruz. D şıkkında yerlerini değiştiriyoruz. Kök üç eksi dört yani kök on altı eksi kök on altı daha büyük olduğu için o zaman ne yapıyoruz? İşaret değiştirerek, yani eksiyle çarparak dışarı çıkartıyoruz. Yine dört eksi kök üç olarak çıkıyor.
Kök beş eksi iki. Daha demin söylemiştik. Bunları nasıl yapacaktık? Hemen ikiyi karesini alarak kökün içine aldığımızda üzere kök dört çıkar. Kök beş mi büyük, kök dört mü büyük diye baktığımızda kök beşin büyük olduğu, kök beş de pozitif oldu. O yüzden aynen dışarı çıktığını söyleyebiliriz basit işlemlerde. Bunu çok sıklıkla yaparız. Diğer bir örneğimiz x ve y reel sayı olmak üzere diyor. Mutlak değer içinde x eksi dört artı x artı bir eşittir sıfır ise x artı y toplamı kaçtır? Bir mutlak değer sıfır çıkabilmesi için, toplamlarının sıfır çıkabilmesi için ikisinin de ayrı ayrı sıfıra eşit olması gerekli. Evet, baktığımızda mutlak değerin içinin sıfır olması lazım. Neydi mutlak değerin tanımına baktığında? Mutlak değerin içi sıfıra eşit ve sıfırdan büyük sonuçlar çıkacaktı. Şimdi bakıyoruz, sıfır çıkabilir o zaman. Hemen baktığımızda x eksi dördü ve y artı biri ayrı ayrı neye eşitlemiş lazım? Sıfıra eşitlememiz lazım. Buradan x'imiz dört, y'miz ise eksi bir çıkar. Toplamlarını istiyor bizden. O zaman dört eksi birden üç değerini rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bir başka sorumuz diyor ki mutlak x x'ten büyük, y'den x büyüktür diyor. Buna göre x eksi y artı mutlak x eksi y ifadesinin değeri nedir? Şimdi en önemli değerlerden bir tanesi şuna bakalım. Eğer şuradaki ifadede, yani birinci söylenen mutlak x büyüktür x'ten dediğine göre x'imiz negatiftir. Yani buradaki en önemli yazılım şekli bu. X'imizin negatif olduğunu söylüyor. İkinci ibareye bakalım. Şuradaki x büyüktür y'den dediğine göre, x y'den büyüktür dediğine göre bizim o halde buradaki sıfır değerimiz, yani daha önceki sorumuzda x'in sıfırdan küçük olduğunu söyledik. Burada da y'mizin x'ten daha küçük olduğuna göre y'miz de negatif bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre x, yani mutlak değerin buradaki içinin toplamı, iki negatif sayının toplamı yine nedir? Negatiftir.
O halde burada aynen yazıyoruz zaten x. Burada da aynen yazıyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. Ne demiştik? Mutlak değerin içi sıfırdan küçükse işaret değiştirerek veya eksiyle çarparak dışarı çıkar. O halde eksi x eksi y gelir. X'ler sadeleşiyor. X'lerimiz sadeleşiyor. Eksi y eksi y'miz kalıyor. O da eksi iki y'ye eşit oluyor. Buradaki dikkat edilmesi gereken noktamız mutlak değerin içinin nasıl bulduğu ve birinci aşamada da bu ifadenin x'imizin sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilmesi. Diğer bir sorumuza geçelim. Evet, yine yukarıda verdiğimiz bir ifade var. İse ile başlamış. Yani şartımız bu. Mutlak değer x büyüktür x'ten, yani x'imiz negatif bir sayı. Hemen bakıyoruz o zaman şimdi ifademize. Mutlak değerin içi negatif. Mutlak değerin içi negatif olduğunda ne demiştik? Eksi x diye dışarı çıkar. Çok güzel. Burada bakıyoruz. Mutlak değerin içi, mutlak değerin içi kendisi negatifti. Bir de x değerimiz var. Doğru mu? O da nasıl dışarı çıkacak? Pozitif x diye, yani aynen dışarı çıkacak. Mantığımız o. Baktığımızda eğer x'imiz negatif küçükse mutlak değerlerde herhangi bir değişiklik ne yapmıyordu? Olmuyordu. Yani eksi x ile x'imizin değeri birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Bu mantığı da kullanabiliriz. Daha demin söylediğim yorum mantığını da kullanabiliriz. O halde x'imiz ne diye çıkacak? Eksi x diye çıkacak. Eksi x'imiz yine eksi x diye çıkacak. Aynen dışarı çıkacaktı. Eksi x, eksi x daha ne çıkar? Eksi iki x değerimiz ortaya çıkacaktır. Beşinci örneğimize geçelim. Sorular gitgide ne yapıyor? Değişik tarzlara bürünmeye başlıyor. Artık üniversite boyutuna yavaş yavaş geçmeye başlıyoruz. Diyor ki yine bir negatif sayımız var. Peki hemen başlayalım. Burada negatif sayımız. Mutlak değeri gördük. Ne dedik? Mutlak değerin içine bakacağız. Mutlak değerin içi, mutlak değerin içi x kare eksi x. Bir şeyin negatif sayının karesi her zaman pozitiftir. O halde x kare, x'imiz negatif olsa bile pozitif değerini alacak. Ama Bunun önünde bir de neyle çarp diyor? Negatif bir sayıyla çarp diyor. O halde mutlak değerin içi otomatikman ne oldu? Negatif bir sayı oldu. Negatif bir sayı olduğuna göre dışarıya neyle çarpacak? Eksi ile çarparak çıkacak. Yani eksi x kareyi neyle çarpacağım? Eksi ile çarpacağım. Matematikte bir kuralımız eksi ile çarpmak demek ne demekti? İşaretini değiştir demekti. O halde buranın çıkışı ne olması lazım? X kare olması gerekiyor. Şimdi buna bakalım. Mutlak değerin içi, mutlak değerin içi negatif bir sayı. Neden? Çünkü burada bize negatif bir sayı olarak vermiş. O zaman ne diye çıkartıyorduk? İşaret değiştirerek çıkartıyorduk. X'in işaretini değiştirirsek ne oldu? Eksi x olarak karşımıza geldi. Aşağıya bakıyorum şimdi. Mutlak değerin içi. X'imiz negatifti. Eksi bir negatif bir sayı. O halde otomatikman içerimiz negatif bir sayı olur. Negatif bir sayı olur. O halde eksi x artı bir diye çıkar. Şimdi yazdığımızda veya eksiyle çarpılması halinde çıkar. Bunu sadeleştireceğim için bu şekilde yazdım. Şimdi yukarıya eksi x parantezini aldığımda x parantez içinde x eksi bir, aşağıda eksi parantezini aldığımda x eksi bir şeklinde olur. Otomatikman x eksi birler birbirini götürürse x bölü eksi bir kalır. O da nedir? Eksi x'e eşittir. Hemen cevabımızı buradan işaretleyebiliriz. Buradaki diğer bir örneğimize geçelim. Altıncı örnekte. Buradaki değerler bize mutlak değerin içiyle bilgi verildiği amaçlı değerlerdir. Buna dikkat edelim. Buralardan mutlaka ne yapılması lazım? Yararlanılması lazım. Şimdi diyor ki mutlak değerin içi x artı üç. Peki ben buradan yararlanarak ben buradan yararlanarak x artı üçü nasıl elde ederim? üçü eşitliğin bu tarafına atarsam eksi üç olur. X eksi üç değerini elde ederim. Eksi üçü eşitliğin bu tarafına atarsam, eşitsizliğin bu tarafına atarsam x artı üç diye elde ederim. O halde benim kullanacağım denklem burası. Parçalıyorum yani buradaki ifadeyi tek başına kullanmıyorum. Attığımda x artı üçün değeri sıfırdan ne çıkacaktır? Büyük çıkacaktır. Yani pozitif aynen yazılacak diyor. Hemen ne yaptık? Aynen yazdık. İkinci kısma bakıyoruz. X eksi üç değeri. O zaman üçü ikinci kısımdan yararlanıyorum şuradan.
Baktığımda eşitsizliğin üçü diğer tarafına attığımda x eksi üç küçük sıfır çıkar. O halde x eksi üç küçük sıfırsa buradaki değer x eksi üç ne yapacak? İşaret değiştirecek. Eksi x artı üç olarak yazılması gerekecek. Peki şimdi diğerine bakalım. Ne yapıyor? Şurada baktığımda üçün yanına x'i atıyor. Bak, üçün yanına x'i atıyor çünkü hangisinde olabilir? Eksi oldu bak. üçün yanına atıyoruz. üçün yanına buraya eksi attığımızda üç eksi x diye çıkar. Buradaki mutlak değerin içini elde etmiş oluruz. üç eksi x sıfırdan nasıl değer çıkacak o zaman? Büyük değer çıkacak. O zaman ne diyor? Aynen yaz diyor. O halde aynen yazacağız. X artı üçü daha demin çözmüştük. Evet, birinci aşamaları çözmüş olduk. Şimdi yerlerini hemen yerleştirelim. X artı üç pozitifti. Aynen yazdım. Eksi, eksiyi koydum. üç eksi x pozitifti. Aynen yazdım bakın. Bunu parantez içinde almamın sebebi ikili ifade var. Bu eksi hem buna hem buna dağılacağını bilmem gerekir. X eksi üç ifadesi negatifti. O zaman işaret değiştirir. Eksi x artı üç olarak çıkar. Artı, artıyı yazdım. X artı üç pozitifti. Aynen yazdım. Burada da normalde parantezi alırsam dağıttığım zaman artının herhangi bir etkisi olmadığı için, işaretleri değiştirmediği için o zaman parantez almama gerek yok. Hemen işlemi yapıyorum. Burada x'ler birbirini götürdü. Payda da altı kaldı. Burada üçler eksiği dağıttığımızda üçler birbirini götürdü. iki x kaldı. iki x bölü altı, yani cevabımız x eksi üç olarak karşımıza gelir. Diğer bir sorumuz, yedinci sorumuz, yine bir aralık sorusu. Ne dedik? Burada verilen bize aralık, şurada mutlak değerin içiyle bize değerlerini de birleştirmesi lazım, yardımcı olması lazım. X artı iki var. Yani x'in yanına iki gelsin diyor. Eksi ikiyi atarsak bu tarafa, yani şuradaki denklemi alacağız. Parçalayarak alacağız şu ikisini. Aldık. Eksi iki eşitliğin öbür tarafına attığımda x artı iki sıfırdan ne çıkacaktır? Büyük çıkacaktır. O zaman aynen yazıyorum. X eksi beşe bakalım. O zaman beş eşitliğin öbür tarafına geçmiş, eşitsizliğin öbür tarafına. X eksi beş küçük sıfır mutlak değerin için negatif çıkacak, işaretlerini değiştirerek yazıyorum. X artı iki Eksi x artı beş diye çıktı. X'ler otomatikman kayboldu. Cevabımız yedi olarak karşımıza çıkacaktır.
Evet, sevgili öğrenciler, sağ tarafında en son yüklediğimiz videolara ulaşabilirsiniz. Sol tarafında bütün yüklediğimiz videolarımıza bakabilir ve aşağıda Kıvırcık Dede'nin kanalına abone olabilirsiniz. İyi günler.